Fikret Bey, içkiniz hazır. Tamam Mustafa. Geliyorum, geliyorum. Viskisini az koyduğun iyi olmuş Mustafa. Fikret Bey, bu güzel pazar gününde canınızı sıkmak gibi olmasın ama bu Yakut Holding'le olan çekişmemiz gittikçe kızışıyor efendim. Biz ne zaman senet fiyatlarını düşürsek onlar yükseltiyor yani. Rahmetli babam çalışanlarına bu firmayı ilk kurduğunda başkasının başarısına kesinlikle göz dikme derdi. O yüzden bu ne Yakut Holding miydi? Yakut Holding'in kesinlikle bize bir ziyanı dokunamaz. Sen böyle boşuna şey yapma, tasalanma. Biz yolumuzda ilerlemeye devam edelim. Efendim siz bu karşımızdaki Yakut Holding'i küçük bir kuruluş zannetmeyin. Ben birkaç aydır çalışmalarını takip ediyorum. Özellikle şu 3-5 aydır şey yapıyorlar. İstanbul borsasını alt üst ediyorlar yani. Tekellerine geçirmiş durumdalar. O yüzden yani bize Aktaş Elektriğe bazı zararları dokunabileceği kanısındayım. Yani dikkat etmemiz lazım. Demek istediğim bu. O Yakut Holding falan, sen bayağı kafaları bozmuşsun bu işlerle. En iyisi fazla kafanı yorma. Zaten pazar günü. Benim de hiç uğraşacak halim yok. Rahat rahat bir dinlenelim ya.
Ya Mustafa, şaka maka ben 5 yıldır falan ailemle hiçbir yere gitmedim ya. Bir yere bir şey yapmak lazım. Senin tanıdığın turizm şirketleri bir şeyler var mı ya? Şöyle güneyde güzel zaten turistik tesisler açılmış. Hem etrafı inceleme hem biraz da dinlenme. Fakat benim fazla biliyorsun vaktim yok. İşlerden ayrılamam. Kaliteli bir yer olmuş ki olsun ki gitmişken değsin, değil mi? Ha, senin bir bilgin var mı bu konuda? Tabii efendim. Zaten benim geçen gün şey gelmişti bizim eve. Antur'un tanıtım broşürü, turizm şirketi. Çok güzel oteller falan var yani güneyde. Ben zaten akşamüstü size uğrayacaktım tekrar. Birazdan çıkacağım. Size getiririm broşürü. Güzel bir yer seçeriz yani. Güzel yerler var. Vallahi Mustafa, söylediğin çok iyi oldu ya. Böyle bir şey lazımdı bize. Dediğim gibi 5 senedir hiçbir yere gitmedim ya. Yani aileme, çocuklara falan da ayıp oluyor. Sonra baba baba baba. Sen şimdi çıkıyorum dedin. Yalnız akşam unutma, çok önemli bu yani. Haklı değil mi yani? Ben de haklıyım. Tamam. Tabii efendim, ben şey yaparım. Akşam saat 6 gibi falan civarında geleceğim. Size getiririm onu. Siz merak etmeyin. O dosyalar da vardı, onları da getiririm. Kusura bakmayın, tam bitiremedim şimdi.
Efendim.
Efendim, Ercan Bey geldiler, sizi görmek istiyorlar.
Al içeri yavrum.
Tabii efendim, geliyor.
Yakup Bey, girebilir miyim? Hoş geldin Ercan. Hoş bulduk. Öpeyim mi? Dur. Evet.
Ercan anlat bakalım ne yapıyorsun bizim paralarla ha?
Efendim ne demek? Sizin için boynumuz kıldan ince yani. Her şeyi yaparız. Geçen gün işiniz çıkmıştı toplantı için. Birkaç burada şey bırakmıştık efendim. Dosyaları bu rakip firma hakkında konuşacaktık. Ben onları hemen getireyim de şeyimize başlayalım konuşmamıza.
Hadi getir bakalım.
Bunlar. Şimdi efendim birkaç zaten fazla sizi sıkmak istemiyorum. Bu bizim Yakut Holding'in başarı grafiğinden rakip firmamız Aktaş Elektrik. Şimdi burada güzel arkadaşlara bilgisayarda hazırlattırdım. Güzel bir tablo oldu. Anlamanız için rahat bir şekilde. Şunu vereyim.
Evet. Başarımız genelde aynı gibi ama onlar bizden daha da istikrarlı bir şekilde borsadaki hisse fiyatlarını arttırıyorlar. Evet.
Yani bu son 3 aydaki gelişmeleri bizi bayağı endişelendiriyor. Hatta birkaç şey bile kaptırdık. Firma kaptırdık onlara anlaşmamız için. Bilemiyorum yani, bir önlemler almalıyız.
Demek öyle. Peki bu Aktaş Elektriğin sahibi kimmiş?
Vallahi biz de bilmiyoruz efendim Yakut Bey, biz de bilmiyoruz. Sanki adam yer yarıldı da dibine girdi yani. Endişeleniyoruz efendim yani, grafikleri çok iyi.
Ercan, o zaman sen Aktaş Elektriğin sahibini bulmaya çalış.
Oldu oldu efendim.
Aramızda bir görüşme sağla.
Tabii.
İşbirliğine varalım.
Tabii anlıyorum.
Bu ara turizm şirketlerimizi de bayağı ihmal ettik. Turizm sezonu geldi. Ne var kızım, ne var?
Efendim, İstanbul Valisi Hayri Kulakçıoğlu sizinle görüşmek istiyorlar.
Allah'ım ya. Ya kızım söyle, biraz beklesin, işim var şimdi. Toplantıda olduğum falan söyle.
Tabii efendim.
Allah'ın geri zekalısı ya.
Yakut Bey siz devam edin konuşmanıza.
Ercan, bu aralar hakikaten turizm şirketlerini bayağı ihmal ettik. Turizm sezonu geldi. Biz turizm şirketinin başına gidemedim daha. Özellikle Antur'a gitmem gerekiyor. Önemli bir işim var. Bir bakmam gerekiyor. Murat Bey acaba şey yapmış mı? İyi gelebilmiş mi? Durumlar nasıl? Ben akşamüstü oraya bir uğrayacağım. Tamam mı?
Ha, efendim onu söylediğiniz iyi oldu. Başımı kaşıyacak vaktim olmuyordu yani. Size hatırlatamadım. Çok özür dilerim yani.
Ercan o zaman sen kalk şimdi şeye git. Borsaya git.
Evet.
Bir ilgilen şeylerle, hisselerle falan bir ilgilen. Giriş çıkışlar olabilir her an. Ben de akşamüstü bir Antur'a gideceğim, ilgileneceğim. Birazdan da Hayri Bey'le bir görüşeyim. Ne var yavrum?
Efendim, İstanbul Belediye Başkanı Nurettin Sözen geldiler.
Tamam, birazdan ikisini birden içeri alacağım, tamam mı?
Olur efendim, kendilerine iletirim.